Göçmen kuşları da gitti bu şehirden. Yıkılan her kulenin ahı dökülür gözlerinden. Hayallerimi yakıp yıktığın rüya denizinden çıkıp gelme artık, çıkıp gelme istemem. Eskidi baktığımız aynalar, geçti zaman, kırılan dalların kahrı süzülür saçlarından. Bağlanıp kaldığın gurbet akşamlarından koşup gelme artık, koşup gelme istemem. Kapandı zafer çağı, bozuldu ordugâhım. Eskiden dilimdeydi, kalbime düştü ahım. Yıllardır ardına bakmayan seyyahım. Dönüp gelme artık, dönüp gelme istemem. Yıkılan kaleye bayrak mı dikilir? Sancak sökülür, güllere kefen biçilir. Bırakıp da vuslatı böyle mi gidilir? Geri gelme artık, geri gelme istemem. İstemem sevda düştüğü yerde kalsın. Haramiler otağında ateşim yansın. Madem ki hasrete, gurbete yârsın, bırakıp gelme artık, bırakıp gelme istemem, istemem.